Vay işte çekiyorum bak.
Barbekü sosunu beğendiniz mi? Barbekü sosunu.
Süper süper. Karnımız doydu ya, yeter o.
Aa, bana mesaj geldi.
Amcam diyor nerede kaldınız? <laughs>
Yemek Evet.
İşte tam menümüz.
Menüyü bitirdiniz mi?
Patates.
Ha? Diğer menüyü bitirdiniz mi Emre?
Ablam patates yapmış. Diğer menü yok ki.
Değil mi? Şurada var. Yunus'un yanına verdik ya bir menü. Hayvan oradan çaktırmadan getirdi. Emre çek çek, Emre şurada çek.
Neyi çekeyim?
Kolay ayakta.
Kolayı çektim. Sen yerken çekeyim. At patates ağzına. Oo, Emel patates diyor.
McDonald's'ı doldu.
Ablam da bandırmıyor.
Hiç beni çekmiyorsun ya.
Kız gibi yesene abla, o kız gibi.
Göstereceğim sana, defoldu desin yazıyorum.
İşte bunlar burada yerken, bunlar da burada yiyor. Yunus yanında menü varmış, yanım yan menü al. Bak işte sana barbekü sosu. Bu barbekü sosu değilmiş. Bak. Bu da hiç bununla bir yere gidilmez ha. Kürt hiç bok bildiği yok ki. Bağırtırıyor. Abi al şunu, at hapishaneye Emre, hapishaneye Emre.
Bak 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 bak.
Mal barbekü güzelmiş. Kuru ondan söyledim.